Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle açıyoruz.
Arkadaşlar, şimdi biz açıyoruz.
Bu öğretmenimiz bize Almanya'dan getirdi. Aa bak! Melis.
Bakayım, göster. Ay çok güzel kızlar, gösterin bakayım ikisini de.
Bak.
Beğendiniz mi? Ben tam göremedim. Melis bir göstersene güzelim. Ay çok güzel. Unicorn'unu görelim.
Bak böylece.
Oo harika. Elif.
Kanı bilene bağla. Leylek. Leylek ya, leylek ya da kırlangıç gördüğünde bil. Bilendeki düğünü
He biliyorum, onlara vereceğiz.
göz ve taze bir bahar dalına
Bahar mı?
Evet, bahar dalına. Evet.
bağlayarak dilini tut. Tüm dileklerinin
Melis'in dikkati çantada şu anda.
Çıkartmaya çalışıyorum.
gerçekleşmesi
Ya.
dileğiyle.
Teşekkür ederim öğretmenim. Görüşürüz.